Şimdi sıradaki projem bu arkadaşlar. Kararan ayna yapacağız inşallah Kangoo'ya. Şöyle ki şimdi bu aynalar beş volt elektrikle çalışıyor. Diğerinin yerine şuraya gelecek. Buraya tek yapmam gereken beş volt cereyan getirmek. Yani biz yağmur sensörünü falan zaten çalıştırmayı düşünmüyoruz. Sadece kararan ayna özelliğini aktif etmeye çalışıyorum. Bunun için de bu diğer aynanın yerine bu gelecek. Zaten yukarıdan ben güvenlik kamerasında cereyan almıştım beş volt. Şuradan fitilin içerisinden geliyor. Ee, bunu konsolu söküp alttan çalacağım. Çakmakla o şekilde gizleyeceğim. Yani bu şimdilik böyle ortada duruyor ama onu aşağı bir yerlere alacağız nasipse. Teybin mikrofonu da buraya aldım yine fitilin içerisinden geçirerek. Ee, ses ayarlarını da az evvel işte videonun başındaki uygulamadan e, detaylı ses ayarları üzerinden şöyle ayarladım. Ön tarafta on santim iki yüz watt Pioneer kolonlar var. Arkada da Sony oval hoparlörler var. Şimdi haliyle arkadakiler öndekileri bastırıyor. Bastırdığı için de şöyle bir çözüm buldum. Ee, atıyorum öndeki hoparlörlerin sesini e, yarıya kıstım. Öyle söyleyeyim size. Teypten bu şekilde dört yol aktif ince ayarlar yapılabiliyor. Yani bu eski seri teyplerde yok. Yani genelde eski seri teypleri çok överler ederler ama e, şu teypteki ayarların e, yarısı eski seri teyplerin hiçbirinde yok. Telefondan her şeyini yapabiliyorsunuz. E, inanılmaz kullanışlı bir teyp. Bunun bu üç yüz yirmi beş B T modeli mavi renk aydınlatmaları. Bunun bir de üç yüz yirmi B T'si var. Kırmızı renk onun ay-, ekran aydınlatmaları ama ben onu tercih etmedim. Kumanda desteği falan yok. Şimdi ben kendi kumandasını kullanmıyorum. Şöyle bir kumanda buldum, aldım. Hani çocuklar arkadan kafalarına göre değiştirebiliyorlar. Diğer teypte böyle bir özellik yok. Yani ekran rengi sizin için önemliyse bunun üç yüz yirmi B T modelini alın ama ben aşırı derecede memnunum. Direksiyon kumandasını zaten aktif ettim. Ee, şöyle ses açma kapama olarak çalışıyor. Mute yerine A T T yapıyor. Kısıyor sesi. Şuradan klasör atlatıyorsunuz. Klasörleri ileri geri şeklinde. Şu alttan da telefon geldiği zaman telefon cevaplamasını yapabiliyorsunuz. Ayrıca işte U S B, Bluetooth, işte A U X seçimlerini bu tuştan yapabiliyorsunuz. Yani bütün düğmeler gayet, e, sağlıklı bir şekilde aktif çalışıyor. Kumandasını da, e, şu kısmı söküp ekleyerek yaptım. Yani onu birazcık el becerisi olan, yirmi tors ve yan keskisi olan herkes kendisi yapabilir. Ee, Bunları zaten göstermiştim. Bu zaten vardı da şu aynalar kapaklı. Şu rafı babamın arabadan aldık. Bunu çünkü satınca ona vereceğiz bu arabayı nasipse. Dolapları falan bağladık. Tavan lambası pek çoğumuzda genelde kırık oluyor şu. Ben bunu e, değiştirdim bugün. Yenisini aldım. Biraz sırıttı ama olsun, artık ona yapacak çok bir şey yok. Bir işte detaylı temizlik yapacağız arabaya. Başka da şu an aklımda olan bir şey yok anlatabileceğim kayda değer. Ama e, dediğim gibi yani ben iki bin beş yüz liraya aldım ama montajı ve birkaç parça işte beraber yapıldı. altı taksit vade farksız. E, bu tip şeyleri ben esnaftan almayı tercih ediyorum. Yani iki yüz üç yüz fazla veriyorum ama bir sürü işini de yaptırdık arabanın. Şu cam düğmelerini yeniledim. E, gri renk tercih ettim. Ne bileyim renk olsun diye. Bu şekilde. Şimdi sıradaki aklımdaki işlerden biri de şey, şu kadranların halkaları siyah, biraz böyle yavan duruyor. Bir şekilde bir modelinkili. Pek çok modelinki uyuyor zaten de. Hani direkt kadran da uyuyor. Ben sadece şu gövde kısmını değiştireceğim. İç kısmını ellemeyeceğim. Şu kolları bugün yeniledik. Ee, ayrıyetten şey yaptım. Ee, kendi orijinal kornası çalışıyordu ama e, malum dıt dıt şeklinde ötüyor. Ben bu Tofaşların kornalarını beğeniyorum ses olarak ama şiddet olarak kendi orijinal kornası daha yüksek tonda çalışıyor. Kendi orijinal kornasının yanına kalın ton Tofaş kornası taktık bir tane. Ses bu şekilde. Gayet yüksek ve e, güzel bir sesi oldu. O işi de öyle hallettik. Yani şu an için yapılacak başka da bir şey yok. Şurada bir çatlağımız var ama yani şoförün görüş alanında olmadığı için çok da açıkçası önemsemiyorum. Şu aynayı zaten değiştireceğim. O yüzden ona hiç ellemedim. Kenarları başlamış ufaktan akmaya. Bu çıkan kollarda da şu sağ taraftaki silecek kolu biraz nazlı çalışıyordu. Böyle fasılalıya aldığım zaman nadiren de olsa şöyle ufak bir temassızlık yaptığı oluyordu. Onu değiştirdim. Kolların orijinalleri maalesef çok para ama bildiğim kaliteli, daha evvel kullandığım yan sanayi ürünlerden aldım. Ee, ikisi de kolların yan sanayi bu arada. Bu arada Valeo diye bir marka satılıyor. Şimdi orijinal Valeo değil arkadaşlar. Orijinal Valeo'ların plastik aksamlarında böyle kazınmış yazı olarak yazar Valeo diye. Kimisi de Valeo kutusunda geliyor ama Valeo ile hiç uzaktan yakından alakaları yok. Bu arada şu vites topuzu da aldım alalı bu şekilde üzerine bir değişik kaplama yapmışlar. Ben şöyle bir şey aldım. Bir ara nasipse bunu takacağız. Orijinal değil bu da ama kısa vadede işini görür. Ben krom vites topuzu yapmayı düşünüyorum ona. Ama artık ne zaman olur Allah bilir. Bu teyp bu arada ben on altı gigabayt bellek taktım ama e, yani otuz iki destekliyor diye biliyorum. En önemlisi de bu teypler F L A C formatını çalıştırıyor arkadaşlar. Eski seri böyle altı bin elliler bilmem neler, yani bu özellikle tesisatçıların ısrarla e, fahiş fiyatlara satmak istediği teyplerde bu format desteği yok. Yani o teyplerden güzel ses alabilmek için orijinal C D dinleyeceksiniz arkadaşlar. M P üçten filan bu teybin verdiği sesi alamazsınız. Yani hiç e, boşuna kimse kendini kandırmasın. Yeni yenidir, eski eskidir arkadaşlar. Yani o e, telefon üzerinden e, programlama, kullanmak filan bunlar hiçbirini eski seri teyplerde yapamıyorsunuz. Yani bu arabalar e, sonuçta gözümüz yolda olacak. Ellerimizi direksiyondan hiç ayırmayacağız. Bütün her şeyini buradan sağlıklı bir şekilde yapabiliyorum. Yani bir insan daha ne ister artık. Bu arada paspaslarımız malum, ben orijinal halı paspaslarını bulup almıştım Kangoo'nun. Çok da kıyamadım. Eve de çıkartmak istemedim çünkü bu kauçuk paspaslar kendi orijinal zemininde çok kayıyor. Mecburen o orijinal halı paspaslarının üzerine serdim. Havalar kış, yağmur, çamur. Paspasları mundar etmeyelim dedik. Şimdi arkaya led döşemişler şu şekilde. Aydınlatması güzel ama e, yani tavan lambasıyla çakıştığı için bunu şu anda kullanamıyorum. Zaten o yüzden büyük ihtimalle iptal etmişler eskisini. Ben şey yapacağım. E, bu ledi iptal edeceğiz ama internette böyle bir metre uzunluğunda şeyler var. E, böyle on iki voltla çalışan ledler. Bildiğiniz floresan gibi. Çok fazla bir ağırlığı yok. Muhtemelen çift taraflı bant ya da ona benzer bir şeyle tavanı sabitlenebilir. E, nasipse şunun arka tarafına doğru şu bölüme onlardan sabitlemeyi düşünüyorum. Bir de şeyler var. Aynı e, dolap uygulamasına gördüm onları. Yuvarlak böyle led aydınlatmalar, ampuller var. Onlardan da bagaj içerisine düşünüyorum yapmayı. Yani sonuçta on iki voltla çalışıyor. Arabanın kendi orijinal tesisatında ekstra bir yük bindirmeyecek. Ledler çünkü normal halojen ampuller kadar enerji tüketmiyor. O işi de o şekilde çözmeyi düşünüyorum. Aydınlatmaları malum birazcık zayıf. Yani şunun her tarafı aydınlatsa ne olur? Yani düzgün çalışmıyorlar malumunuz üzere. Zaten düğmeleri de bir nane molla çalışıyor. Onu da değiştireceğim de elinde yoktu parçacımın. Bu şekilde.